altı D sınıfındayız. Güneş sistemi modelleri yaptık. Şimdi inşallah bunun kontrolünü yapacağız. Şöyle geliyoruz. Tabii ki burada model olmamış, resim çizilmiş değil mi kız? Evet. Evet, bu resim olmuş sadece. Model olmamış. Gördük, sırayla dizmişsin. Tamam, doğru sıralama. Şöyle bakıyoruz. Kime gelmişiz? <laughs> Evet, ne yaptın? Nasıl yaptın bunu söyle bakalım bize bir hemen.
Önce kağıtları kesip boyadım hocam. Sonra kağıtları yuvarlayıp üstüne bantla yapıştırdım.
Tamam. Bu güneş, bu
Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün.
sanki onlar yan yana gibi olmuş yalnız ha.
Evet. Ama şeylerini de çizdim de fazla da
Neyse. Anladım. Şu çizgiler. Şurada da asteroid kuşağı var galiba. Ama Jüpiter sanki kuşağın üzerinde olmuş değil mi? Neyse bakalım. Evet, geldik kime? Kim olduğu belli olmayan birine mi? Ha, güzel olmuş gibi duruyor. Evet, nasıl yaptın ablacığım?
Tuz seramiğinde.
Neyden?
Tuz seramiği, iki bardak un, bir bardak tuz, e, onları yumurup e, fırında on beş dakika beklettim.
Ha. Evet.
Sonra da sulu boyayla boyadım.
Ha. Güzel olmuş. Şöyle bir dokunalım bir. Güzel olmuş ama değil mi? Eline sağlık. Teşekkür ediyoruz. Evet canım benim.
Hocam e, ben ilk önce e, benim oynamam falan yoktu. O yüzden hocam bu e, hocam en, en baştaki gezegen neydi ya?
Şu ne? Yani bu gezegen mi bunun hepsi?
Evet hocam.
iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane ama.
Yok.
O zaman o baştaki güneş mi yoksa?
Hayır, hayır hocam. Güneş değil hocam.
Merkür mü bu?
Evet hocam. Merkür hocam.
Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter,
Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün.
Uranüs, Neptün. Güneş nerede?
Hocam güneş yapmayı unuttum hocam.
He, güneş tatile çıkmış.
Aynen.
Tamam, pekala. Kağıt ve çöp şişlerden yaptın.
Güneşlenmeye gitti hocam.
Evet, geldik buraya. Burada bir kızımız var. İsminin baş harfi Aynur. Evet Aynur, ne yaptın sen de? Karton üzerine kürdanlarla kağıtlara yaptın, koydun değil mi?
Evet.
Üzerine isimlerini yazdın mı? Ha, bu taraftan başlıyor güneş diye. Evet, güzel. Eline sağlık. Hemen seni de alalım. Ha, bir ayakkabı kutusunun içerisine yerleştirdin. Değil mi?
Evet hocam.
Evet, konuşabilirsin yani.
İple asacaktım da zor olur diye çubuk kullandım.
Yo, daha güzel olmuş. İp dolaşıyor genellikle.
Evet, onun için.
Gayet güzel olmuş bence. Teşekkür ediyoruz. Hemen geçelim şuraya bakalım. Evet.
Satürn'ün son hali için herkesten özür dilerim.
Satürn'ümüz hangisi Satürn? Evet, Satürn'ü satmış gitmiş.
Son hali bu. İlk baştaki hali çok güzeldi ama inanın.
Evet, Satürn'ü arkadaşımız vıçk diye ezmiş. Öyle mi İbrahim?
Evet.
Ezdin gitti. Burada şeyleri de yapmışsın. Ee, ne bunun adı?
Göktaşı kuşağı.
Asteroid kuşağı dersek daha güzel olur. Yoksa onlara göktaşı doğru da. Asteroid kuşağı güzel. Evet. Bakıyoruz. Burada kim varmış?
Hocam ben oyun hamurlarından yaptım.
Evet.
Hocam şunlar yörünge, bu da asteroid kuşağı hocam. Şurada gördüğünüz bazı hamur parçaları var hocam, onlar da şey gezegenlere çarpan şeyler hocam. Ge neydi onun ismi? Meteorlar.
Hmm, onu bile düşündüm diyorsun yani.
Yani.
Güzel. Şöyle bir yapalım dur. Şöyle yaparsak daha doğru olur.
Hocam bu Satürn ama şeyi şu dairenin içine şöyle yapacaktım. Bu buraya gelince koptu hocam.
He, anladım.
O yüzden şöyle bir daire çizdim.
Tamam, anladım. Güzel olmuş. Teşekkür ediyoruz. Eline sağlık.
Hocam bakın gezegen çatlamış.
Ne, ne demek bu yani?
Hocam yani hani bazı gezegenlerde şeyler oluyor ya.
Neler oluyor?
Çatlaklar.
He, güzel.
Yani bunlar hocam.
Ama bu gazsal bir gezegen nasıl çatlamış şaşırdık yani. İlginç. Değil mi? Uranüs gazsal bir gezegendir.
Yani.
Evet, geldik şurada. Mustafa ne yaptın? Dur şöyle mi bakayım?
Öğretmenim e, ben
Nasıl bakayım ya? Bilemedim nasıl bakacağımı.
ben ben çubuklardan yaptım.
Şöyle bakayım. Evet.
Öğretmenim bu güneş, bu dünya, e, bu Jüpiter, bu Mars, bu Venüs, e, bu Uranüs, bu Neptün. E, orada ne?
Bakmadan bilemiyorsun adını daha.
Ya hocam.
Şimdi burada bir şey diyeceğim yalnız sana.
Renkleri değişik.
Şimdi örnek bu güneş, tamam. Ee, peki uzaklıklarını doğru ayarladın mı?
Evet.
Yani örnek Merkür en yakın, sonra Venüs, sonra Dünya.
Öğretmenim,
Yani o şekilde ayarladın mı? Yok, mesela Neptün'ü en uzağa koydun mu?
öğretmenim e, internetten bakarak e, böyle ayarladım e, arkadaşlar.
Tamam ama cici olmuş, güzel olmuş yani. Bak üzerine bir de sim dökmüşsün.
Aynen.
Annenin, annenin fikri mi yoksa bu?
Yok hocam ben kendim yaptım.
Ha.
Ee, me, e, Mars'a kızıl gezegen dedikleri için parlıyor ya çok sıcak.
Yeni döktüm.
Ha, tamam.
Onu güneşe de birazcık şey sim döktüm.
Tamam, anladım. Güzel olmuş. Eline sağlık diyoruz. Evet. Alperen sen ne yaptın koçum?
Öğretmenim ben de büyük küçük şeylerden e, kestim yani.
Bunlar ne? Bunları niye yaptın? Bu çubukları niye kullandın?
Öğretmenim tutsun diye altına falan evet sağlanmasın diye böyle yaptım öğretmenim.
Ha, düşmesin diye yaptın yani. Anladım. Yani strafor köpükten yaptın.
Evet.
Tamam. Eline sağlık Alperenciğim. Teşekkür ediyoruz. Evet. Parmağı yaralı öğrencimize geldik. Şöyle duralım. Evet. Göstersene şu parmağını bir. Görelim bir. Aa, sargısını çıkarmış. Evet Ahmet. Ne bu, anlat bakalım bir.
Hocam şimdi kartın üzerine bir ne diyeyim boya türü bir boyayla kapladım.
Evet.
Ve guaj boyaydı sanırım. Bir de simli guaj boyam vardı gri. Ona gezegenlerin o dönüş sırasına göre o şeylerini yaptım. Yuvarlaklarını çizdim. Ve sonra gezegenleri yaptım oyun hamurundan aynen.
Hamur. Oyun hamuru.
Ee, O şekilde yani hem uzaklıklarını ayarladım.
Bu kadar.
Bir de üstlerinde isimlerini yazdım.
İsimlerini yazdım. Tamam. Gayet güzel olmuş. Teşekkür ediyoruz. Evet. Senin kardeşin nerede?
Benim kardeşim hocam ayağı çatladı.
Aa, bu maket ne şimdik?
Aynen hocam, şu tabanı yapmaya en az bir saat uğraştım.
Oğlum yani maket nerede lan? Maket göremiyorum ben. <laughs> Kağıt yapıştırmışsın sadece. Pekala New Yorklu çocuk. Geçiyoruz. Burada Reyyan'la Hira'nın masasına geldik şu an. Evet. Bu kızın adı Hira. Evet Hira.
Hocam ben önce kartonlarım, kartonumun üstünü tahta kalemle boyadım siyah renge. Sonra yuvarlak yuvarlak Güneş, Merkür, Venüs gibi şeyleri yaptım. Sonra onları boyadıktan sonra kürdan ile yapıştırdım. Onları da yaptım. Buraya da asteroid kuşağı.
Teşekkür ederiz. Eline sağlık. Evet Reyyan abla sen ne yaptın?
Ee, ben de e, gezegenlerimi yaptım. Benim hamurum çok e, olmadığı için biraz büyütmek zorunda kaldım. Hem de içinde boşluklar da var. E, dünyamı hazır yaptım.
Tamam.
Aslında dünyamı yapmıştım. E, ama bu dünyayı daha çok beğendiğim için ve e, bunu yaptım.
Yani mantıklı olmuş.
E, şimdi yakınlıklarına ve uzaklıklarına da göre yaptım. E, Güneş burada, Merkür en yakın olduğu için onu buraya yaptım. Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün. Uranüs'ümü de e, kartondan yapacaktım yine ama e, hamurdan yapılışı daha güzel diye düşünerek hamurdan yaptım.
Eline sağlık. Gayet güzel olmuş. Teşekkür ediyoruz. Geçiyoruz, geçiyoruz, geçiyoruz. Geldik buraya. Evet. Neymiş bu şimdik?
Ee, ben e, aklıma dönen bir şekil geldi. Ee, şişenin üzerini kestim. Güneşimin altına kapağını yapıştırdım ve döndürüyorum bu şekilde.
Anladık. Evet.
Böyle güzel oldu.
Uzaklığına göre de sıraladın galiba.
Hı hı.
Evet. Güzel. Teşekkür ediyoruz. Eline sağlık. Eline sağlık. Evet. İşte gördüğümüz gibi altı D sınıfında gayet güzel çalışmalar yapılmış. Herkesi e, tebrik ediyoruz. Başka bir çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.